51 ilde narkoçelik 41 operasyonları düzenlendi. Toplamda 967 kilogram uyuşturucu maddeyle 5 milyon 857 bin 520 adet uyuşturucu hap ele geçirildi, 644 şüpheli ise yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Cumhuriyet Başsavcılıkları ile Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 1603 ekip, 4127 personel, 25 hava aracı ve 41 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla aralarında Adıyaman'ın da yer aldığı 57 ilde uyuşturucu madde imalatçılarına ve satıcılarına yönelik Narkoçelik 41 operasyonları düzenlendi. Düzenlenen operasyonlar sonucunda 967 kilogram uyuşturucu maddeyle 5 milyon 857 bin 520 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca operasyonlar sonucu 644 şüpheli yakalandı.